Peki döner e, sektörüne girme kararını nasıl verdiniz Ahmet Bey?
Şimdi ben döner sektörüne girme kararı bin dokuz yüz doksan altı yılında market kasap olarak başladım ticaret aslında. Ee, üç arkadaşla başlamıştık. Orada yanı başında bir imbis vardı bizim marketin. Orada satıyorduk ama çok az döner satıyorduk. Tabii o zaman bin dokuz yüz doksan altı, doksandan sonra yavaş yavaş döner yerleri açılmaya başladı. Yani belki tabii o zaman da Zürih'te toplasanız, e, sekiz on tanedir böyle döner ağırlıklı çalışan yerler. E, şeyden ben orada da döner yapıyorduk yani kasap olduğumuzdan dolayı kasaplardan alıyorlardı millet. E, daha sonra, e, Zürih'te bir yine kasap market üzerine yer açtık.
Evet.
doksan yedi yılında ortaklık anlaşamadık ilk açtığımız yerlerde. İkinci yerde de üç arkadaşlık yine açtığımızda. Ee, orada da döner yapıyorduk ama bizim yaptığımız döner aylık belki bir iki tondu. Ee, iki bin iki yılında ortağımızın birisinden ayrıldığımızda ben orada, e, dönerle ilgili artık İsviçre'de bir yayılma vardı. İki tane firma zaten kurulmuştu. Benim bildiğim iki üç tane firma vardı yani. E, döner yapıp satanlar ama tabii bugünkü ile o günü mukayese ettiğimiz zaman yine mümkün değil. Bugünkünün çok çok yerlerinde yani. E, iki bin iki yılında ben döner müşterisi aramaya başladım. iki bin ikiden iki bin dört yılına kadar bizim aylık bir on beş yirmi ton döner tüketimimiz başladı.
Hı hı.
Pardon, o sekiz on ton civarıydı yani ilk orada iki bin iki iki bin dört arası. iki bin dörtte o rakama ulaşmıştık, sekiz on ton civarı.
Evet.
Olduğumuz yer zaten küçüktü. Ee, iki ortaktık. İkimizi bir de kasap market idare etmiyordu. iki bin dört yılında marketle kasap orada kaldı. Döneri Kanton Aarau'ya geldik. iki bin altı yılına kadar, e, iki bin dört yılında taşındığımız yerde devam ettik. Orası da bize dar gelmeye başladı. Talebe cevap verememeye başladık. iki bin altının ikinci yarısından itibaren yer aramaya başladık falan. Yer bul, yaptır falan dememiz bir yıl sürdü. Şu anda bulunduğumuz yere taşındık. Ee, yani o dönere başlamam bu biraz da insanın kendi elinde değil. Her ne kadar düşünseniz de yani bir Ee, ilahi takdir, ben öyle görüyorum. Dönerde oluşum. Ben ticaretin içinde doksan altı yılında, ticareti doksan altı yılında başladım ama dönerle ilgili herhangi bir hesabım olmadı. iki bin iki iki bin dört arasında ben dönere biraz ağırlık vermeye çalıştım. O zaman da gerçekten rekabet de bu kadar fazla değildi.
Evet.
Para kazanma şansım da vardı. Yani bugünkü gibi değildi.
Peki Merve Döner'in e, Merve Döner'i biraz tanı- tanıyalım. Merve Döner ürettiği dönerler nelerdir? Ne çeşit dönerler üretir? Üretim felsefesi nedir? Nelere dikkat eder?
İki çeşit üretim yapıyoruz. Ee, İsviçre tabii helal konusunda bir Avrupa ülkesi gibi değil. İsviçre çok sıkı bir ülke. İsviçre'de istediğiniz zaman helal et bulurum gibi e, zor. Burada çok zorlanıyorsunuz. Ee, yani pazarı dar olan küçük bir ülke. Avrupa Birliği ile Birliği'nde değil. Ee, Avrupa Birliği'nde olan ülkeler her yerden et getirme şansları var. Ama bizim maalesef böyle bir her yerden et getirme şansımız yok. Ancak kota var. İhaleye giriyoruz. Aldığımız kadar getirebiliyoruz. Ee, üretimimiz bu şekilde. Bizim dikkat ettiğimiz konulardan bir tanesi mümkün, yani mümkün mertebe değil, bütün şartlarımız öyle. Ee, bizim İslam'ın yani İslam'ın emri şekilde yenilecek etlerden üretim yapılıyor. Onun haricinde başka bir şey girmiyor. Bundan sonraki bölümde de hijyenik olarak üretimin e, ona dikkat ediyoruz. E, katkıların standart olmasını, dönerin belli bir çizgiye oturmasını kendimize şey yapıyoruz. E, yani adam bugün Merve'nin dönerini yedi, yarın başka bir tatla karşılaşmaması gerekiyor. Ona dikkat ediyoruz. Üretimdeki titizliğimizi mümkün, yani elimizden geldiği kadarıyla son noktaya kadar mücadele ediyoruz aynı eti vermek için. Ee, yani Merve'nin dağıtım ağına dikkat ediyoruz yani araçların.
Sadece İsviçre değil mi sizin dağıt?
Evet, bizim sadece İsviçre, yani İsviçre dışına çıkma gibi bir maalesef lüksümüz yok, şansımız yok.
Peki İsviçre'deki e, döner tüketicisinin alışkanlıkları neler? Mesela bir Almanya'dakinden, bir diğer ülkelerdekilerden farkı nedir buradaki dönerin?
Şimdi Almanya'da kırmızı et daha fazla kullanılabiliyor.
Evet.
Ama İsviçre'de öyle değil. Yani etin özellikle beyaz olmasını istiyorlar. Etin renginin beyaz olması istiyor. Bu da süt danası ve tavuk ağırlıklı olarak kullanılıyor.
Hı hı.
İsviçre'de, yani Almanya'yla özellikle ben diğer ülkelere gittim ama döner Almanya'da kadar yakından tanımıyorum. Ee, yakından tanımıyorum. Şey, buradaki insanların baktığında dönerin şeyine bakıyorlar.
Rengine.
Rengine bakıyorlar. Ee, tabii İsviçre'de de firmaların dönerlerini ürettiği yerlere bakıyorlar. Ee, bunlara dikkat ediyorlar.
Peki Merve Döner'in e, ve sizin gelecek vizyonunuz nedir? Gelecekte neler hayal ediyorsunuz?
Yani ben bir kere şunu hayal, e, benim hayalden daha ziyade e, dönerin bu sektörün bir çizgiye oturmasını istiyorum. Yani bu döneri madem bu bize ecdadımızdan yadigarsa, bir varisse buna sahip çıkılması gerektiğini düşünüyorum. Ee, bu dönerle ilgili sektör çok, yani aslında sektör çok iyi. Yalnız sektör hak ettiği yerde değil. Sek- belki hakkı e, o insanlarla, yani bu dönerin şu an döner işi üreten veya yapan arkadaşların dönerle ilgisi, bilinçsizliği, özellikle ticari konuda bunların var olduğunu ben düşünüyorum. Ee, dönerin bir birlikte hareketi maalesef yok. Herkes bireysel hareket ediyor. Ee, adı döner ama her yerdeki döner döner değil bence. Ee, bireysel hareket etmeyle birlikte hem kalite e, de ödül çok fazla veriliyor. Ödülün haricinde de e, piyasayı öldürüyoruz. Çünkü e, kalitesiz bir döner fiyatta da düşürüyor. E, yani rekabeti sadece kalitesiz üretimle fiyatta arıyoruz. En büyük eksiklerimizden bir tanesi bu. E, İsviçre'de mesela fiyat konusuna gelince Merve'nin e, diğerlerinden en az elli ile yüz elli kuruş farkı vardır. Fiyat farkı vardır. E, nasıl olursun, nasıl olursa olsun gibi bir düşüncemiz yok. Öyle bir döner üretmiyor yani.
Peki İsviçre'deki hükümetle, bürokrasiyle ilişkileriniz nasıl? Dönere bakışları nasıl?
Yani bizim şimdi şöyle, e, İsviçre yani bu işe sektör olarak baksa da yabancıların elinde olduğu için bürokrasi olarak falan bunu çok ciddiye almıyorlar. Ee, işte yaba, Türklerin elinde, çalışanlar yabancı. Aslında yiyen kendi vatandaşı. İsviçre'deki benim kendi kanaatim yedi sekiz yüz ton aylık şey var. Döner var. İsviçre'de tüketilen bir döner var. Ee, bunun hepsinin yabancı yemesi veya yüz otuz yüz kırk bin nüfusu olan bir Türk vatandaşının, yani İsviçre'de yaşayan Türk, Türk vatandaşının tüketmesi mümkün değil. Zaten döner müşterisinin çoğunluğu İsviçre. İsviçre tarafından kabul edilmiş halkı tarafından ama e, bürokrasi olarak bakıldığında halen daha yabancıların elinde oluşu bu sektör burun burun ediyorlar.
Evet.
Ha, İsviçreli kökenli firmalarda da üretim yapmaya yavaş yavaş başladılar. Onlarda da var.
Hı hı. Anladım. Peki e, İmbis diyorlar Almanya'da, yani restoranlarla, döner satış lokantalarıyla ilişkileri nasıl üreticilerin?
Yani herkes kendi müşterisinin ilişkisi var.
Hı hı. Mesela e, Almanya'da e, zorluklar yaşanıyor.
Benim bildiğim kadarıyla.
E, kredi açması bekleniyor, şey bekleniyor. Burada da aynı mantık yürüyor mu? Yoksa
Tabii tabii. Yani burada da bu dönerin zaten en büyük sıkıntılarından bir tanesi. Şimdi bizim belki e, kâr marjımız bizim çok az. Düşük.
evet.
İmbisçiler bizden iyi. Yani bizden iyi derken elbette ki adamlar o işi yapıyor, perakende işi. Bizim şimdi buradaki sektörün para kazanıp kazanmamayla ilgili biz imalatçıyız. Biz bir banka değiliz. Biz bir makine üreten, döner ocağı üreten bir firma değiliz. Biz döner bıçağı yapan firma değiliz. Şimdi biz artık döner ocağını, döner bıçağında da vazgeçtik. Buzdolabı veriyoruz. Buzdolabını geçtik. Vitrin veren firmalar var. Yani e, böyle bir e, şey olarak e, standartları olmayan bir üretimle gidiyoruz. Bu da benim kendi kanaatim. Yani bil, biliyorum da bu piyasa. Tö, e, tabiri caizse kör topal gidiyor.